Çok zaman oldu sen hala yoksun. Yüreğim kafeste, gel de kurtulsun. Zalimliktir yaptığın, kalleşliktir yaptığın. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, le haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Çok zaman oldu sen gelmiyorsun. Bugün yarın deyip avutuyorsun. Söyle gülüm söyle, hiç mi sevmiyorsun? Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, le haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Ee, Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, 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 Urfa sana küsmüş.